Çocuğunuzla ringe çıkmayın. Kaybeden siz olursunuz. Bu cümle beni ilk okuduğumda çok etkilemişti çünkü çoğu zaman ebeveynler çocuklarıyla iletişim kurmak yerine onlarla mücadele etmeyi tercih ediyor. Oysa mücadele alanı ringdir. Kazanan ve kaybeden vardır. Ama bir ebeveyn çocuk ilişkisinde biri kazandıysa aslında her ikisi de kaybeder. Çocuğun öfkesine öfkeyle, inadına inatla karşılık verdiğimizde ilişki bir güç savaşına döner ve bu savaşta kimse birbirini duyamaz. Çocuk çoğu zaman direnmez, sadece duyulmak ister. Bazen iyi ebeveynlik kuralları ne kadar katı koymanızla veya katı uygulamanızla alakalı bir durum değildir. İyi ebeveynlik önce kim anlayacak meselesidir. Ve çocuğunuzla ringe çıkmamak, onu duyabilmenin, onu anlayabilmenin, onunla aynı tarafta kalabilmenin belki de ilk adımı olabilir.